E, kamu kamu işçileri bu zamlardan neden faydalanamıyor demiş.
Mücadele başlar başlar düşmüş sivrisinek öldürmüş gibi yani.
Ne demek istiyor bu izleyicimiz? Yani kamu işçilerine zam yok mu hiç?
Toplu sözleşmeyle ilgili o.
Bilmiyorum, onu Emin Bey daha iyi bilir.
Doğru. Şöyle, e, şimdi toplu sözleşme e, üzerinden e, oranlamalar e, hesaplanıyor ve bunun üzerinden değerlendiriliyor. Toplu sözleşmede memurlarımıza baktığınız zaman e, iki yılda bir e, hesaplanıyordu. Burada e, en sonki e, toplu sözleşme altıncı toplu sözleşmeydi. iki bin yirmi ikinin ilk döneminde yüzde beş, ikinci döneminde yüzde yedi, e, üçüncü dönem yani iki bin yirmi üçün ilk dönemi yüzde sekiz, iki bin yirmi üçün e, ikinci e, döneminde de Temmuz ayında da yüzde altılık bir e, fark daha gelecek. E, toplu sözleşmede de aynı şekilde e, yüzde kaç üzerinden hesaplandıysa onun üzerinden e, devam ediliyor. E, dolayısıyla bizim e, ülkemizde asgari ücretin altında kesinlikle bir ücret uygulaması yoktur.
Peki, teşekkürler.
Ben de bir soru sorabilir miyim? Bu Emin Bey, bu, bu ücretlerde ek ödemeler yok değil mi?
Evet, biraz hızlanalım.
Ek ödemeler dahil değil değil mi?
Evet, doğru. E, bu iki bin yirmi iki, evet, iki bin yirmi, iki bin yirmi iki senesinin başında gelir vergisi ve damga vergisi kesintisi vardı. Bunları tamamen kaldırdılar. E, şu an ekranlarda da görmüş olduğunuz memur, e, maaşlarına da üç bin altı yüz ek gösterge dahil değil. Buna eklenti olarak bir de o gelecek. O da, e, on beş Ocak, e, itibariyle hesaplara eklenecek.
Meslek bazında ek ödemeler, mesela ek ders ücretleri vesaire onlar ayrıca.
Yani yüksek, yüksek bir miktar mıdır o? Yani ne kadardır? Yani tahmini bir rakam verebilir misiniz? bin lira mıdır? iki bin lira mıdır? üç bin lira mıdır?
altı yüz,
beş yüz lira mıdır?
evet, e, ek, evet, ek göstergeden kasıt, e, orada, e, altı yüz puan ek gösterge diye nitelendiriliyor. Bu, e, minimum üç bin T L, e, bazında bir rakam gelecek. Aynı şekilde, e, ikramiyelere de, e, bu üç bin altı yüz ek gösterge üzerinden, e, rakam eklenecek. O da yaklaşık olarak yetmiş bin, e, T L civarında. E, buradaki rakam, e, iki yüz kırk liradan başlayıp, e, üç bin liralara kadar, e, yükselecek. İşte Sayın, e, Cumhurbaşkanı'nın açıklamış olduğu yüzde yirmi beşti, sonra yüzde otuz oldu. Buradan da bu hesaplamalar tekrar tekrar, e, yapılıyor. Dolayısıyla, e, on beş Ocak'ta üç bin altı yüz ek göstergenin ilk farkında hesaplara yatacak.
Bir şey daha soracağım. Bir izleyicimiz diyor ki asgari ücretten prim yatmış biri E Y T'den emekli olduğunda ne kadar maaş alır diyor.
Evet, şu an e, açıklanan en düşük maaş beş bin beş yüz lira. En düşük maaş üzerinden ma-, e, parasını alır emekli maaşını.
Peki.
Ama maaş hesaplama
Bu yeterli. Yani bu beş bin beş yüz yeterli.
En düşük beş bin beş yüz lira.
Şimdi bir bir vatandaşımız da ya ben hani pek sevmediğim bir kıyaslama ama işte diyor ki e, bire dört bir vaiz on altı bin beş yüz lira alıyor. Polis de diyor, ne diyor, başkomiser mi diyor?
yirmi bin beş yüz lira alıyor.
yirmi bin beş yüz alıyor. Ya bu diyor, bu, bu vaiz diyor, ha polis memuruyla kıyaslıyor. Polis memuru da on yedi bin diyor. bin lira fark var. Vaiz diyor haftada bir gün diyor bir vaaz veriyor. Ona bu kadar para veriliyor. Polise de diyor bin lira fazla veriliyor diyor. Yani ya şimdi o vaizin yaptığı işi küçümsemeyin ya değerli izleyicilerimiz.
Ya burada şu... Evet. Evet.
Yani o adam da kendine göre bir görev ifa ediyor.
Bir de vaiz birin dördünde orada dikkat ederseniz. Polis memuru sekizin birinde.
Evet yani ha, ha bir de arada öyle de bir fark var.
Evet.
Yani demek ki polis
Bir de burada göründüğü kadarıyla tazminatlar var yani. Yoksa böyle fark çıkmaz.
polis çok daha fazla oy alıyor.
Evet.
Ayrıca yani vaizin yaptığı işi de küçümsemeyin yani o da bir görev ifa ediyor yani.
Kamu görevi yapıyor. Hepsi kamu görevi yapıyor.
Sadece haftada bir gün belki vaaz vermiyor. Başka yerlere gidiyor. Yani bilmeden etmeden yani bu din adamı şeyinden vazgeçmek lazım. Yani yıpratmasından. Onlar da önemli bir görev ifa ediyorlar.
Burada yazmayan başka devlet memurları, başka görevliler de var. Yani de, şimdi emekçilerin birini diğeriyle kıyaslayarak maaş takdir etmeye kalkmak doğru değil.
Doğru değil yani bir de hayır emekçilikten ziyade burada yapılan işi de küçümsemek.
Bir defa emekçilerin kendisine zarar veren bir şey.
Yani vaiz, vaiz de bir iş yapıyor yani.
Tabii ki, tabii, tabii ki, tabii, tabii hepsi bir iş yapıyor.
Toplumsal bir görev icra ediyor yani.
Bütçede yeri var.
Ben o konuda aynı fikirdeyim.
Ancak ancak şu olabilir yani iyi yapan olabilir görevini, kötü yapan olabilir. O, kötü yapanı eleştir ama iyi iyice
Bence bu tabloda bir tek sıkıntı var. Ve bu yine yani e, öteden beri gelen bir sıkıntı. Bu elli yıldır Türkiye'nin sıkıntısı. Öğretmen en önemli görevlerden biridir bir toplumun için abi.
bence de en yüksek öğretmen olmalı.
Yani öğretmene evet.
Atatürk milletvekili maaşıyla eşli e, e, fazla olmasın diyor ama ama işte öğretmen maaşını da yüksek olarak gördüğü
Fazla olmasın diyor. Milletvekili maaşları öğretmen maaşlarını geçmesin diyor.
Aynen o
için öyle diyor.
Tabii öyle tabii.
Ya
milletvekili maaşını öğretmen maaşına
E zaten
tabii ki.
indirgemiyor. Öğretmeni milletvekiline çıkartıyor.
milletvekilleri e, milletvekilleri kendi maaşını arttırmak için zaten öğretmen maaşını arttırmak zorunda kalıyorlar.
Ya öğretmen dediğiniz, evet, öğretmen bu toplumu, bu milleti öğretmen yetiştiriyor ya. yirmi, on beş yıl, yirmi yıl onlar yetiştiriyorlar.
Kesinlikle.
Çok önemli. Yani hiç değilse ne bileyim en üst düzey genel müdür seviyesi olmasa da ama bir hiç değilse yani bu tablonun alt, bu tabloda bakın en az maaş çizelgesinde aşağı yukarı en altta.
Ne millet milletvekili maaşı işte.
Yani bir tek hemşireyle, hemşireyle aynı maaşı alıyor bir öğretmen.
on beş on altı bin evet.
Abi bu şey ya, olmaz yani.
E, şimdi ben kesinlikle
Ya tabii de yani bazı, şimdi Onur da kulağıma söylüyor yani bazı meslekleri bazı mesleklerle kıyaslamamak lazım. Şimdi yani terörist, ya terörist, hayır teröristle canı canını ortaya koyarak teröristle mücadele
Hemşire de kutsal elbette. Hemşire de başımın tacı ama öğretmen bambaşka bir şey ya.
Evet.
eden bir askerle, bir polisle, şimdi böyle bakarsan onu ona <laughs> maaş biçemezsin yani onun
Yani.
Hepsi tamam.
yaptığı şeye.
Ama öğretmen apayrı bir şey.
Tabii.
Doğru, öğretmen doğru.
Ya öğretmen başka bir olay ya.
e, öğretmenlerin ücretinin artırılması konusu kesinlikle önemli.
Doğru. Ona yüzde yüz katılıyorum.
Yalnız şunu atlamayalım. Öğretmenlerin ek ders ücretleri var. Burada görünmüyor. Çalıştıkları kurumlara bağlı olarak.
Biliyorum biraz fark ediyor.
Yani o kadar düşük değil ama kesinlikle daha fazla olmalı.
Evet. Evet.
Ben aynı fikirdeyim sizinle.
Benim kayınvalidem öğretmen ayrıca. Yani olayı iyi biliyorum da.
E, ama görün, yani öğretmenlerin ve doktorların görünmeyen bir kalemi var burada. Döner sermaye ve ek ders ücreti.
Sende torpil, tor, tam büyük torpil var.
Şimdi Onur Bey ve Mete Bey'i dinlemek istiyorum. Önce Onur Bey'i dinleyelim, sonra Mete Bey'i
Onur Bey'den başlayalım siyasetçi
Teşekkür ederim.
dinleyelim.
olarak.
Estağfurullah. Şimdi ben bu tip zamla bir kere yani yirmi, yirmi beş de olsa otuz da olsa bir kere değerli.
yirmi beş otuz.
Onu bir kere peşin koymak lazım. Hatta dün açıklanan yirmi beş rakamının bugün otuza revize edilmesi de değerli. Ama buna tekrar sonra geleceğim. Eleştireceğim bir husus var. Ama bunların ne kadar geçerli olduğunu görmek için şuna bakmak lazım. Hani nasıl işte toplumun bir kesimi fala inanır mesela. Bu tip e, enflasyonun falı da üfe'dir. Üretici fiyat endeksi. Şimdi Aralık ayı üfesine bakıyoruz. yüzde doksan yedi nokta yetmiş iki. Bu şu demek. Üreticinin enflasyonu yüzde doksan yedi. Gelecek ay, ondan sonraki ay, ondan sonraki ay üretici bu enflasyonu tüketiciye yansıtacak. Yani bugün işte bir rakamı X fiyatı alıyorsak yüzde doksan yedi artma ihtimali var bu şeyin. Yani her, her mal için söylemiyorum. Bazı malların var. Dolayısıyla aslında biz hangi zammı yaparsak yapalım bu noktada üreten bir ekonomiye geçmediğimiz sürece bunlar geçici önlem olacak. üç ay sonra, dört ay sonra bu yaptığımız zamlar hiçleşecek. Ama hiçleşecek diye zam yapmayalım da denilebilir değil. Elbette ki palyatif de olsa, geçici de olsa bu zammın yapılması lazım. Burada bir de şu eleştirim var. Şimdi asgari ücrete yüzde yüz zam yaptık. Aşağı yukarı işte memur zammı ekranda var. yüzde seksen dört üzerinden bir zam yaptık. Şimdi asgari ücretli bir kişi bile çalışmıyor devlette. Dolayısıyla asgari ücret zammı yaptığımız zaman asgari ücretin maliyetinin tamamını özel sektöre yüklüyoruz. Bununla birlikte bu devlet zammı, yani yüzde seksen dört zammı kendisine yüklüyor devlet. O zaman şöyle bir çelişki var burada. Hani hepimiz aynı gemideyiz ya, özel sektör biraz daha fazla aynı gemideymiş. O yüzde yüz zam yapmak zorundaymış. Ama devlet o kadar da aynı gemide değilmiş. seksen dört zam yapmak zorundaymış. Bu çelişki.
Bir de şu da var. Aslında şu az az daha fazla vermeli.
Niye çelişki olsun ki? Özel sektör kar ediyor. Devlet kar eden bir kurum değil ki.
Yani bunu bunu şöyle özel sektör kadar zam yapmamalıyı savunmanın şeyi yok.
Devlet kar etmiyor. İşletme değil yani.
Bence kendiniz için de bunu savunmayın. Şimdi şu, şunun için, şunun için.
Ne demek kendim kendimden bahsetmiyorum ya. Bakın işletmeler kar ederler Onur Bey.
Yani herkes herkes asgari ücret nasıl?
İşletmeler çalışır kar eder.
Asgari ücret nasıl?
on dört on beş kat kar etmiş, biraz da çalışanına versin.
Yüzde ya işte de, devlet de verecek, devlet de verecek, de, de, devlet de verecek.
Devletle bunu kıyaslarsanız itiraz ederim. Devlet başka bir şey. Devletin sosyal görevleri var.
Bir fazlası var.
İşletme başka bir şey.
Lütfen devam etmek istiyorum.
Buyurun.
Bir fazlası daha var. Şimdi özellik özellikle çok tutarlı bir şey söylüyorum.
Ama söylediğiniz tutarlı değil söylediğiniz yani. İkisini kıyaslayamazsınız.
Ama sonuna kadar hiç dinlemediğiniz için tutarlı mı değil mi tespit edemiyorsunuz.
Buyurun.
Şimdi özellikle devlet memuruna zam verdiğiniz zaman devlet memuru Türkiye'nin zenginleri değil, alt kesimidir, hatta orta sınıfıdır diyelim. Ne yapacak bu insan? Yiyecek alacak, yiyecek alacak. Bu insanlar lüks yatlar almazlar, lüks evler almazlar. Bu noktada alınacak şeyler e, tabanın alabileceği şeylerdir. Burada yapacağı, yani dolayısıyla doğrudan tüketime gider bunlar. Tasarrufa gitmez. Bankaya koymazlar, yastık altına atmazlar. Bu paranın, şu ekranda gördüğünüz para, neyini yastık altına atacaksınız zaten? Harcayacaksınız bu parayı.
Tabii.
Harcadığınız noktada dolaylı olarak devlet zaten bunun vergisini toplayacak. İşte e, K D V'sini toplayacak, Ö T V'sini toplayacak. Yani memura verdiğiniz zam görünürde devletin kesesinden çıkıyor gibi görünse de dolaylı olarak birkaç ay sonra zaten devletin kesesine gelecek. Bu noktada özel sektöre yüklenen maliyeti devlet yüklense eğer bir sorun kalmayacak. Şimdi gelelim son noktaya. Ee,
Araya girmek istiyorum, özür diliyorum. Ee, şimdi buradaki rakamlar e, üzerinden baktığımız zaman e, bu rakamlar sadece e, özel sektörüyle e, kamu diye nitelendirmemek lazım.
bitirseydim öyle gireydiniz ya keşke.
Nedeni e, buradaki rakamlar üzerinden e, memur maaş katsayılarıyla e, özel sektörü ilgilendiren asgari ücretin tavan rakamı var. Önümüzde bir E Y T süreci var. E Y T sürecinde ilk etapta iki milyon iki yüz elli, sonrasında da toplamda beş milyon iki yüz bin kişi olacak. Dolayısıyla burada e, bu kişiler kıdem tazminatı üzerinden e, e, paralarını alacaklar, emeklerinin karşılığını alacaklar. Keza memurlarımız ikramiyelerini alacaklar. Dolayısıyla özel sektörü buradaki ekranda görünen rakamlar yine e, etkilemiş oluyor. Ayrıyeten özel sektörde yine e, gelir vergisi istisnası var. Bu gelir vergisi istisnası da çocuk yardımı adı altında belli bir rakama kadar e, e, kanun koyucu para almıyor, vergi almıyor. Yani siz asgari ücretin, asgari ücrete kadar e, ve damga vergisi ve gelir vergisi alınmıyordu. Bunun üzerinde maaş alanlarda da işveren kalkıp çocuk yardımı adı altında e, para verirse e, yüz doksan üç sayılı vergi usul kanununa göre burada belli bir oranda istisnası var. Bunun hesaplama yöntemi yine burada gözüken memur maaş katsayısı üzerinden.
Peki.
Ee, aynı şekilde toplumu ilgilendiren başka kısımlar da var. Onlar neler? Sosyal yardımlar veriliyor. Burada altmış beş yaş aylığı var, engelli yardımı var, e, evde bakım paraları var, dul yetim aylıkları var. Bunlar da memur maaş katsayısı üzerinden değerlendiriliyor. Dolayısıyla burada yapılan zamlar, e, bu tarafa da, e, müsbet anlamda yine katkı sağlamış oluyor.
O Emin Bey.